Kanka bir dışarıya gelsene, neredesin?
Dondurmacıdaydım. Dur geliyorum, bekle, konum at.
Atıyorum, hadi gel.
Ben bir gideyim, ne varmış. Ne oldu kanka?
Baksana, şehir yarış alanı olmuş.
Evet, hadi kanka gel de yarış yapalım be.
Tamam, benim arabam da hazır. 1, 2, 3 başla.
Ay, kaza yaptık.
Bir yarışma daha yapalım. Başla.
Arkadaşım kazandı ya. Varmış o. Ben de şurada reset çekip yanına gideceğim. Yani boşuna sürüyorum. Gidiyorum. Arkadaşıma kupayı veriyoruz şimdi. Verelim. Bir dakika bekleyelim biraz. Aldı. Evet. Devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olun.